Rebelliye hepsi görünmezlik bastı. Bekle.
Hepsi görünmez şu an.
Herkes görünmezliğini silsin. Şey loop sil, loop sil, loop sil. Rebelliye bir loop at.
Evet.
Loop at. Loop at kardeşim.
Bizim şeyi diyorlar bu arada.
Evet attım.
Çabuk çabuk çabuk.
Şimdi attım.
Gel. Destere Rebelliye'de koş. Aldım ben tekini.
Öldü Rebellion.
Yo ölmedi ya. Aldım ben. Destere Rebelliye'de koş. Hazır. Bekle üç iki bir hazır.
Kür.
At at tor düştü oraya. Patla direkt. Sollu sollu bas.
Kür.
Bir kür daha gelsin.
Tamam te şey at.
Bir on aldım. Kendime bir tek aldım.
İkiyi aldım, devam et.
Çok güzel. Devam et. Bir aldım bir.
Bir K.
Bir aldım. Temizle orayı. Onum geliyor iki saniye. Pot sıkıştır araya.
Bir K.
Şimdi bir on daha aldım. Fullledim partiyi bırak.
Bıraktım. İkiyi aldım, devam et. Sonra kür alacağım.
Yürü yürü sür sür sür. İçine sür.
Kür.
Babayı dön gör.
Lan şu monoya
Moru
Zebesini içine.
vurdu.
kes, moru moru.
Kes Mono'yu kes.
Çekler lan.
Mono'yu kes. Mono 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 mono.
Hep sona düşecek kanka, moru kes.
Çok güzel. Kes kes orayı kes.
Kür. Rebele kür.
Devam et. İçi saplı içi saplı. Rahatta kal. Yere vurma hazır. Sağ
Hepsi solda
Kür.
tarafa doğru uzat.
düşecekler.
Bas sürleri kaldır. Bas sürleri daha. Çok güzel. Kes Mono'yu şimdi kes.
Kes kes moru kes, sonra düşecek kanka hepsi.
Asla bırakma.
Hızlı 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 hızlı.
Bas. Hadi yürü yürü.
Gelir.
Çok. Bunların sayısı bizden fazlaysa bu arada boss onlara kalır.
Moru defansı gidip pas.
Oo Hatred gelmiş la buraya.
Hatred aslında bize vurmasa.
Vurur şu an bizim.
Diğer Mele Parti girişi oturduydu bu arada.
Ne?
Tek kaldılar orada.
Aynen onların monoyu kesmişler ki. Yürü Z çek içine.
Bizim mele şu an düştü ha.
Yere vurma hazır. Ön tarafına uzat. Bas bas. Bas vur oraya.
Kür.
Bas bas bas. Bas gaz attıma doğru git süperle.
Doğru. Malis.
Git onları kes iyice.
Öldüler lan.
Kes orayı komple. Tara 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 tara.
Şunu biz.
Tamam ben şu mele şeyi de kessene. Kristali kes, kristali kes. Bunları bir yerden çıkaralım. Kristali kes. Ben bizim kristale bakıyorum. Devam et.
Ben bakıyorum abi, yakınım.
Tamam. Kes bu kristali.
Bu arada soldan girilebiliyorsa böyle sıkıntı büyük.
Savunma dön diyor bizim mageler, bak gelmişler ulaş.
Yürü.
Ha.
Direkt gidelim onların monuya biz ulaş. Ne diyorsun?
Yürü yürü.
Gel direkt gel gel.
Jas Malis'i kanka parti başkanı içinde. Morgot vurmak Morgan hadi çıkma. S Z çıkma çıkma çıkma.
Ya şu priestleri bir kessek var ya, bunlar iki üç kere öldü biliyor musunuz?
İndir. Kes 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 kes. Aynen dört oldu.
beşte iki priest attırsak.
Yürü şu Juice'de oyna.
Jasvis.
Juice'de oyna. Destere birlikte hazır.
Malis de.
Ata temizle.
Malis kanka.
Çok güzel. Hemen önünde Morgot var. Yürü.
Sadece şu priestleri attırsak beş kere kesip
Malis.
Yürü yürü yürü. Sağlı sağlı yürü.
zaten var zannediyorum.
Sağlı sağlı yürü sür.
Kür.
Neyler?
Aldım bir onu. Aldım bir onu.
Bıraktım ulaş.
Bırak.
Sür sür.
Destere bile
Tres, hey!
Tek.
Z çevir içine. Z çevir içine sap.
Ama altı,
Devam
Kür.
altıncı tarafım
ediyorsun. Cema gel aldım. Kaldırdım burayı. Hemen sol tarafına Juice'u gördün.
Kür.
Git süper düştü. Bak işaretle vur, işaretle vur.
Kür.
İşaretle vur. Devam et. Yere vurmazlar. Ön tarafına uzat.
Kür.
Bastır üzerine kaldır. Bir on aldım. Şimdi lan sıkıştım. Vallahi öldüm.
Aldım ikiye.
Gel bir daha aldım. Bir daha aldım.
Tamam, kurumsal
Devam ediyorsun. Gel. Hemen bana doğru gel. Bana des at. Bana des at. Bana des at. Yürü. Yola aldım
alman lazım beni, öldüm bu arada.
T P
tekini.
Şimdi.
Aldım şimdi. Şimdi aldım tekini. Z çevir içine. Bu meleği uzaklaştır burayı. Şimdi sapla rahatta kal. Rahatta kal. Hemen sol tarafına Juice'u gördün.
Al.
Hazır koş.
Kür.
Süper düştü. Kes kes. Juice'u kes.
Tek attım sana.
Bizim parti giriyor bile giriyor bile.
Bana oynatıyor. Ben de kendim kür aldım. Devam ediyorsun. Yere vurma hazır. Arkandan uzat.
Kür.
Bas bas bas. İçine bas. İçine bas. İçine bas.
Aldım onu.
Rast Bey'ini oynuyorsun. Git D B'si bir daha düştü. Bak işaretleri koyuyorum.
Kür.
İşaretle vur. Dışarıdaki adamı vur. Manisi bir daha düştü orada. Kes.
Tuncay.
Düşürdü.
Gözüm bende.
Kurumsal.
Dester Rebelli'de sağlı dönsene.
Abi Rebellion çok ters.
Ulaş S yap.
Gel güzel. Gel içine solunu oyna. İçeri Guido'yu tut. Gidi süper düşür.
Malis.
Kes, kes onu kes. Devam ediyorsun. Kes. Guido'yu bırak. T P bloğunu atmayacağım ben. Şimdi yürü ona. Yürü yürü sağ sağ oyna.
Mage'lere gidiyorum. Mage'lere gidiyorum.
Tam sollu. Tam sollu açıl.
Beni gör.
Restler Rebelli'de hazır. Ata tordu üç oraya patla vur.
Aldım onu.
Patla vur hepsine.
Kür.
Bir onda ben aldım.
Hadi lan.
Şimdi aldım onu. Fullledim ben partiyi.
Kür. Yerse.
Kurumsal tek. Almadım. Espanya tek.
Yetişemiyorum. on K yetişmiyor.
Bayağı gerideyiz beyler. Azday tek.
Tepe blok var ya.
Tamam la düşmüyorsa zaten.
Espanya tek.
Espanyol kür.
Ben kendime tek. Ha bizimkiler vuruyor.
Ulaş tepki kürünü attım.
Biliyor musun? Bizimkiler vuruyor. Bir onu da aldım kaldırdım ben.
Bıraktım Ulaş. Ulaş tekini attım.
Tamam.
Topluyorum abi herkesi. Bir adım geri.
Hemen seriden topla.
Kür.
Azday da yanımıza. Azday da yanımıza. Gel sollu gel bakayım. Bunları, bunları bitireceğiz ya bugün. Bizim
Bitirelim bitirelim.
Abi sınırı geçen isim verirse
parti sollu gel.
Kurumsaldı.
çekebilirim.
Gerçi yakın yakın çekmene gerek.
Kurumsal Elitrenler Es
Aldım.
Elvit'i alabilirsin Rebelya.
Rebellion.
Aldım. Rebelli'yi de aldım. Tek sesinizi alışkın değilim.
Bizimkiler çok fena düştü.
Bekle.
Kür.
Bekle burada bekle. Bekle geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Düşenslere doğru gel. Düşenslere doğru gel. Dester Rebelli'de hazır. Bak hemen arka tarafında Nomersleri gördü. Hazır koş. At at tordu
At.
Aldım onu.
düştü oraya. At tordu düştü oraya. At tordu düştü.
Kür.
T P bloğun geldi.
Tepe blok atamıyorum.
Sıkıntı yok. Ben de onlara bir T P blok attım.
Atamıyorum kür.
Çıkıyorum çık geri bir on aldım. Full full. Çık şimdi geriye.
Kür.
Bir aldım. Bir. Onumuz yok abi.
Aldım aldım.
Çık geri Espanya tek. Çok güzelsin. Gel. Hemen sollu gel. Tamam. Bizim mageler temizle lan onları. Temizle temizle.
Burayı böyle oynamamız lazım.
Gel gel gel. Hemen sollu gel. Bizim sollu bak. Gel buraya içinde içinde içinde. Benim kafama oynuyorsun. Gel içine satlı içine satlı. Devam ediyorsun. Gel.
Kür.
İçin kör.
Ben bir onu aldım. Z çevir içine. Dester Elvit de hazır. Atat Elvit Elvit.
Kür.
Ön tarafa uzat. Bastörleri kaldır.
Gözüm bende.
Kür.
Bastörleri kaldır. Bir onu aldım. Full full.
Bıraktım. Kür.
Mo Mono'ya çöktük.
Bir daha aldım sana Elvit tek.
Kür.
Elvit tek. Devam et. Bizim mageler içinde şey yapmıyorsun. Bak sokma işlerine sokma. Gel buraya set kur.
Aldım onu. Ulaş mecbur.
Gel buraya set kur. Savaş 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 savaş. Devam et.
Kurumsal onu bir ulaş.
Hemen solu görsene. Hemen solu gör. Bak Joben buraya içine at.
Kür.
At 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 at. İşlerimiz oynuyor. Joben'a da oynuyor. Joben oynuyor. Git. Çok güzel devam ediyorsun. Arkanı dön. İçeri Z çevir. Hemen içime bak.
Aldım onu.
İçime başlar ya.
Sondaki on K'yı gördün mü?
İlaç gibi geldi kardeşim.
Vallahi ölüyorduk az daha.
Gel şimdi buraya tıkla.